Sabiha Gökçen Havaalanı'na iniş yaptı uçağı.
Shakhtar Donetsk'ten bir yıllığına satın alma opsiyonuyla kiraladığımız Brezilyalı forvet Dentinho, Futbol Komitesi Başkanımız Tamer Kıran ve futbol takımı idari direktörümüz Semih Usta nezaretinde Sabiha Gökçen Havaalanı'na iniş yaptı.
Şu anda araçtan inmesini bekliyoruz Dentinho'nun. Futbol Şubesi Başkanımız Tamer Kıran ve Dentinho da şu anda araçtan iniyor sevgili izleyiciler. Sıcağı sıcağına görüntüleri izliyorsunuz siz de. Sabiha Gökçen Havaalanı'na Dentinho iniş yaptı.
Özel uçakla İstanbul'a gelen Dentinho ilk açıklamalarını Beşiktaş TV'ye yaptı.
Dentinho şu anda İstanbul'a hoş geldi öncelikle. Takımımızın bir parçası oldu.
Muito obrigado, estou muito feliz de vestir a camiseta do Besiktas.
I'm very happy to can use this shirt.
É um prazer muito grande.
Burada olduğuna çok memnun. Çok da mutlu. Özellikle 2 gündür taraftarın kendisine işte sosyal medyadan olsun çeşitli kanallardan gösterdiği ilgiye dolayı burada elinden geleni yapıp birçok gol atacağım diyor.
Transfer teklifine evet demesindeki en büyük sebep ne oldu?
Então eu fico muito feliz por ver a torcida também tão fanática. Isso me deu o maior motivo de vir para o Besiktas.
I has offer for another clubs, but I chose
Başka kulüplerden de teklif vardı ama Beşiktaş'ı seçtim.
Besiktas because I saw the what the managers he and the vice president make to me, to I come to Besiktas.
Tabii özellikle hocamızın daha sonra da As Başkanı'nın ve futbol idare direktörünün buraya kadar gelip benimle ilgilenmesi ve bu transferin için çaba göstermesinden gerçekten çok memnun kaldım. Bu tercihimin sebeplerinden biri oldu.
They do too much to try coming here, and then the fans also. Yesterday he saw in YouTube about the fans, about the team. So he is crazy about the fans.
Tekrardan özellikle taraftarlardan bahsediyor. Taraftarların yoğun olarak şu anda bile sosyal medyada birçok taraftarın bir anda kendisine ilgi göstermesi ve sayısının, takipçisinin sayısının artması bunlar hep etkilemiş kendisini.
Ne bekleyebiliriz Dentinho'dan, nedir hedefleri?
Ganhar título e estamos preparados aí, se Deus quiser, vencer o jogo de domingo, esse clássico aí.
So I come here in the half of the season, but I come to win.
Yarım sezonda geldim ama kazanmak için geliyorum.
And I hope we start to win now on Sunday.
Ve özellikle şimdi pazardan itibaren derbiyle birlikte kazanmaya başlarız.
If I play, we will score the goals and we win this game, and they start to win the championship. This is for I come.
Umarım benim de katkım olur attığım gollerle ve sonunda da şampiyon olarak tamamlarız sezonu.
24 yaşındaki Brezilyalı oyuncumuz sağlık kontrolünden geçmek üzere Sabiha Gökçen Havaalanı'ndan Fulya Acıbadem Hastanesi'ne geçti.
Ay abi yukarıda
Dentinho kontrol öncesinde yine Beşiktaş TV'nin sorularını yanıtladı.
Hemen duygularını soralım, neler hissediyor, onunla başlayalım istersen.
Como é os sentimentos?
É um sentimento muito bom, estou muito feliz de vir para uma grande equipe, então sem explicação, é só felicidade.
Şu an duygularımı tahmin edebilirsiniz. Çok büyük bir kulübe geldim. Çok mutluyum.
Kendimi ifade etmekte şu anda zorluk çekiyorum. Böyle bir kulübün bir parçası olmak benim için çok büyük bir gurur verici olay.
Çok büyük bir taraftar var. Beşiktaş'ın taraftarı her zaman her yerde çok büyük coşkuyla futbolcuları karşılar, futbolcularla birlikte olur. Bu büyük taraftara neler söylemek ister Dentinho?
Quer dizer uma coisa para a torcida aqui, mandar uma recado?
As mensagens que todos mandaram para mim durante esse momento de negociação. E tenho certeza que eu vou dar muita alegria para a torcida do Besiktas, fazendo muitos gols.
Şimdi bu transfer sürecinde bana internetten gönderdikleri mesaj için çok teşekkür ederim. Birçok mesaj yolladılar. Ben de onları mutlu etmek için elimden geleni yapacağım.
Daha sonra sağlık kontrolüne giren oyuncumuzda herhangi bir sağlık problemine rastlanmadı.
12 anos então, fala português?